Merhaba yarışseverler. Bugün e, aslında bizim bir yarış ligimiz var. İlk sezonda bitti. Buradan Subutay'a, Ufuk'a e, tebriklerimizi yollayalım. İlk sezonun şampiyonu oldu. Bu mikrofonda yamuk duruyormuş. Düzeltelim. E, ayrıca ikinci Nevzat abi ve Hasan abi de üçüncü olaraktan selamlarımızı yollayalım. Tabi diğer yarışan arkadaşlara da yolluyoruz. Buradan bu videoyu başka sebeplerle denk gelenlere de tavsiye ederiz. Her perşembe yarışıyoruz. Forza Motorsport yedi hem Xbox'da var hem de bilgisayarda da satın alabiliyorsunuz Windows Store'da. Bilgisayardan ayrıca almak oldukça da uygun. Yani yüzde elli indirimler çok sık yapılıyor. elli lira civarında bir rakama edinebiliyorsunuz. Fena değil, tavsiye ederim. Bizim de ligimize gelebilirsiniz istediğiniz zaman. Kanaldan, yorumlardan bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ee, gelelim şimdi videonun amacına. Video ne içinde? Ee, yeni sezonda, geçtiğimiz sezonda aracımız tek bir araçtı ve e, modifiye yapılması, upgrade yapılması, hatta ayar yapılması bile yasaktı. Yani herkesin aracı tamamen aynıydı. Yeni sezonda böyle olmayacak. Yeni sezonda araçlarımıza değişik bir e, ayar yapabileceğiz. Tabi bunun için de e, bir video hazırlayayım dedim. Hani yapmayı daha iyi göstermek için bu geçen sezonki aracımız gözüküyor. Zaten az önce bitti sezon. Ben de bir yandan da çekeyim dedim. Şimdi öncelikle test için Spa pistini kullanıyoruz. Hem düzlükleri de var, hem sert dönüşleri var, var, hem hızlı dönüşleri var. Her şey birden var. Burada beş etapı seçelim. Burada e, normal bütün araçları seçeceksiniz. Any olacak. Any dediğiniz zaman bütün araçlar oluyor. Gündüz seçelim. Test yapacağız. Aynı zamanda da buradan e, herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Buraya geleceksiniz. Bu Car Restriction gözüken kısım. Kafam engellemiyor değil mi ekranı? Evet, engellemiyormuş. Burada e, aynen böyle olacak. E, upgrade'ler yes olacak. Tuning any olacak. Ownership owned olsa daha mantıklı. Çünkü siz bunu modifiye edebilmeniz için sahip olmanız gerekiyor. Owned demek sahip olunanlar demek. Buradan R'yi seçiyoruz. Aynı zamanda da performans indeks olarak bu üstteki büyüktür demek. Bu sekiz yüz elli seçeceğiz. Şimdilik sekiz yüz seçmekte fayda var. Çünkü araçları bulup ayar yapacağımız için burada sekiz yüz olarak seçin. Çünkü başka türlü o Forza G T araçlarını göremeyeceksiniz. Forza G T araçları içinden seçiyoruz. Ve dokuz yüze kadar seçiyoruz. Yarışımız bu aralıkta olacak.
Ee, buradan dokuz yüze kadar da getirelim. Biraz uzun sürüyor. Bir süre basılı tutarsanız hızlı hızlı atmaya devam ediyor. dokuz yüz olacak. dokuz yüz ve sekiz yüz elli arasında olacak. Dediğim gibi ilk defa bu araçların ayarlarını yapacaksanız sekiz yüz ve dokuz yüz arasını seçerseniz daha kolay bulursunuz. Burada güç olarak bu motor gücü normalde. Bunlara herhangi bir alt üst limit koymuyoruz. Çünkü zaten o dokuz yüz yetiyor. Ee, onun dışında da başka bir ayarımız yok. Bütün bunları yaptıktan sonra gamepad'inizdeki A tuşuna bastığınızda bu ayarlar gelmiş oluyor. Şimdi araç seçme ekranında ufak bir e, özelliğimiz var. Bakın aşağıda sort filter yazıyor. Bu e, geri tuşu, back tuşu, select tuşu, artık neyse Xbox, e, Xbox bende üç yüz altmış kontrolörü var. Bende back yazıyor. Sort filter tuşu, yani Xbox logosu olan tuşun solundaki tuş bunu yapıyor. Bu ekranı açtığınızda en sol üstteki Division'ı seçtiğiniz zaman Division yazıyor burada. Bunu seçtiğiniz zaman sonra da X'e bastığınızda e, mavi tuş Xbox üç yüz altmış kolundaki bu üstteki e, araçların sıralaması Division'lara göre oluyor. Division nedir derseniz işte seçtiğimiz Forza G T'dir, Prototype'dır. Bu tarz araçların özelliklerini e, özelliklerine göre diziyor. Buradan Forza G T araçları görüyoruz. WhatsApp grubumuzdan paylaştığımız banlanmamış araçları buradan seçerek modifiye edebiliriz. Modifiye etmeyi de göstereceğim. Burada ama mesela gördüğünüz gibi Cayman var. Cayman bu araç çok hızlı normale göre. Buradan Y'ye basarak şeyi de görebiliyorsunuz. Hem hızı yüksek, hem handling'i iyi, hem hızlanması yüksek. Bütün her şeyi birden yüksek olduğu için bu araç diğer araçları kullanmayı anlamsız kılıyor. O nedenle de biz mümkün olduğunca fazla aracı seçmek adına bazı araçları banladık. Şu anda sanırım beş tane ban var. Ama denediğinizde ya bu araç çok hızlı oluyor dediğimizde bunları kullanamıyoruz. Bazı araçlar D L C, yani hani para vererek, ekstra para vererek alındığı için onları da kullanmıyoruz. Ben size şurada yeni aldığım e, bütün Forza G T araçlarını aldım. Almadığınız araçları modifiye edemezsiniz. Burada göremezsiniz. Beğenmeyi düşündüğünüz araçları Forza G T araçlarını alıp kullanabilirsiniz. Burada hepsini, çoğunu dokuz yüz yapmışım. dokuz yüz olmayan sekiz yüz otuzluk bir araç bulayım. Onu modifiye edelim. Nasıl modifiye edildiğini görelim. sekiz yüz otuz beş. Bu güzel. Bu neymiş bu? Maserati sekiz yüz altmış bir. Tamam. Lamborghini'nin bu aracını yeni almışım. on sekiz numara beş yüz yetmiş Super Trofeo.
Çikolata ismi gibi bir durumu var. Şimdi bu aracı seçiyorum. Bu aracı seçtikten sonra bu aracı diyor ki sekiz yüz seksen üç yapalım diyor. Tamam kardeşim yap diyeceğim şimdi. Ama yine de gidip içine bakacağım. Şu an lobimiz dokuz yüze kadar olduğu için oyun kendi kendine sekiz yüz seksen üç yaptı. Buradan Tuning ve Upgrades'e geliyoruz. Ana menüden de yapabilirsiniz ama böyle daha kolay. Çünkü araçların içinden en iyisini bulacağınız için en düzenli bulabileceğiniz şekil bu video gibi. Oradan dokuz yüzü ve sekiz yüzü seçtikten sonra burada görüyorsunuz zaten. Sonra Forza G T'yi seçiyorsunuz. Burada Homologate yazan kısma girdiğimizde Manual Homologation nasıl bir kelimeyse zor söyleniyor. Ama olsun, bizim için önemli değil. Burada bütün parçaları görebiliyorsunuz. Zaten çoğu arabada bu kadar parça yok. Ama mesela şimdi bu parçaya girelim. Bakın soldaki parça daha zayıf, sağdaki parça daha iyi. Bunu seçiyoruz. Zaten İngiliz anahtarı varsa seçilmiş demek. Bunu seçiyoruz. Bazen para ödemeniz gerekebilir parça yoksa. Yine hepsini de sağa çekiyoruz. Zaten oyun bizim için muhtemelen hepsini aldı. Şimdi bu ayarlar bizim tek tek giriyoruz. Yani en sağdaki zaten en güçlü şey oluyor genelde. Bütün bu ayarları yaptıktan sonra ee, bakalım. Aynen fren ayarı bunlar da. Bütün bunları da yapmışız. Burada da almış. dokuz yüzü bazen geçebiliyor. dokuz yüzü geçiyorsanız eğer mecburen bazı şeyleri düzeltmeniz gerekiyor olabilir. Burada mesela lastiğin geniş yüzeyli olması sizin daha iyi yol tutuşu sahip olmanızı sağlayabilir ama lastik aşınması da artıyor da olabilir. Burada bazen sağa geçtiğinde dediğim gibi Ferrari'lerde öyleydi sanırım, dokuz yüzün üstüne çıkabiliyor. O zaman başka şeylerden kısmanız gerekecek. Jantlarda da ince ayar yapmanızı sağlayan bazı özellikler var. Hemen oraya da girelim. Ee, burada mesela bakın rakamı önceden sekiz yüz seksen üç iken bu jantları kullanırsam sekiz yüz seksene iniyor. Böyle ufak tefek ince ayarlarla istediğiniz dokuz yüz rakamını tutturmanız mümkün olabilir. Bu araç zaten dokuz yüze kadar çıkmadığı için böyle bir sıkıntı yok. Hafifletmeniz gerekmiyor. Ama bazı şeylerde bunları yapıyorsunuz. Şimdi e, Tune kısmına gireceğiz. Bunu yapmadan önce mesela Get Tunes'a basarsanız başkalarının yaptığı hazır ayarları bulabiliyorsunuz. Mesela bu sekiz yüz seksen üç bizim yaptığımızdan daha iyi olabilir. Çünkü adam orada e, vites geçişlerini, vites aralıklarını ayarlamış olabilir. Buradan alabilirsiniz. Mesela çoğu arabanın dokuz yüz setup'ı zaten var. Direkt buradan seçebilirsiniz. Ama ben kendim yapacağım, kendim inceleyeceğim diyorsanız burayı da özellikle istemişlerdi. Ee, buraya bir gireceğiz. Burası şimdi Yani çok istekli değilseniz fazla kurcalamamanız gereken bir yer. Çünkü burada yaptığınız ayarları bir de üç dört etap tur atarak test etmeniz gerekiyor. Daha hızlı mı olmuş yoksa daha yavaş mı olmuş? Mesela teker e, hava basıncı var burada. Teker hava basıncını ne kadar arttırınca nasıl etkisi olacak? Mesela bazı şeyler daha hızlı gitmenizi sağlayabilir ama biz biliyorsunuz ki bir buçuk saatlik yarışlar yapacağız. Bir buçuk saat boyunca mesela bu hava basıncını arttırdığımda lastiğim daha çabuk aşınacaksa bu benim için iyi olmayabilir. O yüzden buraları çok fazla oynamamanızı tavsiye ederim. Yukarıdan R B tuşuyla değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi e, burası en fazla oynayabileceğiniz yer. Yani özellikle manuel vites kullanıyorsanız, mesela ben üçüncü viteste daha uzun kalmak istiyorum diyorsanız buradan e, vitesin ayarlarını hafif değiştirebiliyorsunuz. Daha uzun süre bu viteste kalsın, dörde daha geç geçeyim gibi. Mesela burada da simülasyon yapıyor arkadaş. Mesela oyun ben yaptığım değişikliklere göre en yüksek hızımı ayar çekiyor. Sıfırdan yüze ne kadar da çıkacağımı söylüyor. Mesela altıncı vitesi çok az gördüğüm bir pistteysem altıncı vitesteki her şeyi aşağı çekip beşinci vitesi daha ileriye atabilirim gibi opsiyonlarım var. Ama bunların hepsi dediğim gibi çok fazla şey isteyen işler. Yani her ayardan sonra çıkıp daha iyi tur atabiliyor muyum diye bakmanız gerekiyor. Ayrıca çok da böyle istikrarlı tur atan biri olmanız gerekiyor ki yaptığınız ayar gerçekten iyileştirdi mi yoksa sadece şansınıza o turda mı daha iyi tur attınız onu bilmek gerekiyor. Ben mesela sabah atacağım bir turla akşam yatmadan önce atacağım tur arasında rahat bir saniye oynuyor yani. Hani o kadar istikrarsızımdır. Ee, burada chamber var. Bu nispeten daha mantıklı bir ayar. Mesela çok sola doğru viraj varsa tekerin açısını bir miktar onu dengeleyecek biçimde yapabilirsiniz. Bunlar biraz daha oynayabileceğiniz ayarlar. Yine bunlardan sonra da test yapmanız gerekiyor. Ee, burası yine aracınızın daha işte soft olmasını sağlarsanız daha rahat dönersiniz. Zaten bizim araçlarımız çok şey değil. Yani takla atacak tarzda araçlar olmadığı için sert yapmanız, bu stiff yazan kısım serttir. Sert olanlar dönüşlerde daha zorlanır ama düz yolda, düzlükte daha stabil gider. Ee, ben genelde bunları soft'a kaydırırım ama çok böyle detaylı oyunlarda fazla uğraşmıyorum. Genelde daha basit oyunlarda görüyoruz. Şimdi burada yaylardan gözüküyor. Bu yaylar yine süspansiyonlar. Yine soft yapmanız dönüşlerde yol tutuşunuzu arttırırken e, sert yapmanız, stiff yapmanız da düzlüklerde daha rahat gitmenizi sağlar, daha dengeli yapar. Bunlar e, dediğim gibi yani genel kültür seviyesinde söylüyorum. Bunların hepsi çok e, sizi zorlaştırır. Damping diyor. Bunlar da yine e, şeyin bir başka versiyonu, süspansiyonun bir başka versiyonu. Başka versiyonu demeyelim. Springler, yaylar. Bunlar da işte pistonlar gibi düşünebilirsiniz. Süspansiyon iki parçadır. Aerodinamikte mesela downforce'u arttırırsanız e, daha rahat dönüş yaparsınız. Bu en mantıklı e, ayarlar bunlar. Yani burada yaptığınız ayarı ölçebilirsiniz. Ya ben daha hızlı gidiyorum. Mesela Nürburgring'de e, daha fazla corner olduğu için, yani dönüş olduğu için downforce'ları arttırabilirsiniz. Öne verebilirsiniz downforce'u. Mesela arkadan itişli bir araçta downforce'u arttırabilirsiniz. Mesela bütün lastikler çok sert güç uygulayan çok güçlü araçlarda aracın arkası atmasın diye bunu arttırabilirsiniz. Ama zaten belli asistleri kullanıyorsanız mesela burada yaptığınız etkileri o asistler sıfırlar. Mesela işte ne asisti vardı? Ee, stability control bunu zaten yok eder. Traction kontrolü kapatabilecek kadar downforce'u arttırabilirsiniz. Aracın lastiği spin atmadan kalkar downforce fazla olursa. Gerçi o hızlanınca downforce oluşturuyor bu. Aerodinamik e, sıfır kilometredeyken bir işe yaramaz. Benim genelde yani bu ayar da işe yarar. Bundan önce gösterdiğim çoğu şeyde çok fazla bir şey yok. Manuelciler burada bir şeyler deneyebilir ama bu gerçekten bayağı böyle hani sanayi ustalarının bile çok da anlamadığı işler bunlar. Ben söyleyeyim, bunu öyle kafaya göre herkes halledemez. Bayağı ciddi emek sarf eder. Ama aero ve özellikle fren dengesi çok önemlidir. Mesela ben fren dengesinde önden arkaya veririm. Çünkü spin genelde attırmam araçlara. Formula birde herkes daha fazla öne yakın kullanırken, mesela öne yakın derken de Formula bir araçları mesela yetmiş öne yakınken ben e, yok yetmiş öne yakın olmaz bu arada, abarttım. altmış kullanırken ben genelde elli altı falan kullanırım. E, G T araçlarında bunu çok fazla oynatmanıza gerek olacağını sanmıyorum. Yani kırk beş arkaya veya elli beş olarak öne verebilirsiniz. Çok geniş aralıkta değiştirmeniz bu araçların e, ayarını bozabilir. Ama bir alttaki bu çok önemli arkadaşlar. Burası mesela ya ben lastiği çok kilitliyorum abi diyorsanız bakın en önemli ayarlardan biri. Lastiği çok kilitliyorsanız buradaki yüzde yüzü seksene yetmişe çekebilirsiniz. Yani full joystick'in tetik tuşuna abansanız bile daha az e, kuvvet uygulayabilmesini sağlayabilirsiniz bu ayarı düşürerek. Veya işte ben çok hafif basıyorum ama İşte tarlaya uçuyorum. O zaman da yüzde yüzün üstüne çıkartabilirsiniz. Azıcık basmanız bile sert bir basış olur. Ama bu genelde yaşanmaz. Genelde hafif basmayı beceremez insanlar. Bunu da böyle yani yüzde yirmi falan azaltmayın. seksene indirmeyin. Hani beşer beşer deneyin. Ha tamam, bu doksan benim için iyi veya doksan beş daha iyi veya doksan beş ile doksan arasında olduğunu tespit ettiniz. Artık tek tek denersiniz onu. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Araçla uğraşmak isteyenler için güzel bir ayar. Dediğim gibi bu aradaki e, birçok ayarda çok fazla deneme yanılma yapmanız gerekiyor. Ayrıca bir diğer yapmanız gereken şey de şu. Bir ayarı değiştirdiğinizde başka ayarları hep sabit tutun. Yani çünkü hepsini bir arada değiştirirseniz e, yaptığınız testin anlamı kalmaz. Bu ince ayar kısmı bu şekilde. Bunu dediğim gibi eğer Get Tunes kısmından uygulama ayarları, şimdi ayarları kaydedeyim mi diyordu. Arabanın anasını belledik orada göstereceğiz diye. Kalsa çok kötü olurdu. Buradan seçeceğiniz herhangi birinin yaptığı ayar genelde iyi olur. Bu başkalarının yaptığı ayarlar. Hani bunlarla uğraşmayayım ama ayarlanmış olsun diyorsanız buradan da çekebilirsiniz. En yükseği dokuz yüzü seçebilirsiniz. Mesela başka bir araçta göstereyim. Ee, sevdiğim bir araç vardı. Bu arada Lamborghini'den. Her seferinde bu seçimi yapmanız gerekiyor maalesef. Bastığınız tuş şu, Select veya Back tuşu. Ondan sonra Division'a A'ya basıyorsunuz. Sonra X'e basıyorsunuz. Sonra Forza G T'ye geliyorsunuz. Forza G T'de de mesela bu M sekiz G T E'nin ayarlarına bakalım. Önce Homogolate'den sekiz yüz yapmış mıyım onu göreceğiz. dokuz yüz yapmış mıyım? Yaptım ama yine de göstereceğiz buradan ayarları. Bu arada mesela burada bazı farklı ayar denemeleri de yapabilirsiniz. Mesela dokuz yüzde bu beş yüz yetmiş beş kilowatt çok yüksek diye bir tık altını kullanıp lastikleri daha koruduğunuz bir versiyonla da çalışabilirsiniz. Yani e, bunlar da seçenek. İlla dokuz yüze çıkmanız gerekmiyor. Mesela burada e, ben dokuz yüze o motoru seçtiğim için daha kalın lastiği seçememişim. Çünkü dokuz yüzün üstüne çıkıyormuş. Şimdi ben daha kalın bir lastik seçip e, daha iyi bir yarış çıkartma şansına sahibim. Çünkü dediğim gibi otuz tur attığınız zaman, otuz otuz beş tur attığınız zaman benzin tüketiminden, e, lastik aşınmasına kadar birçok faktör olacaktır. Motorun illa en yüksek halini kullanmanız gerekmiyor. Ama duruma göre mesela bakın bir jant seçerek sekiz yüz yetmişe çıkabiliyorum. Çünkü daha hafif bir jant olduğu için araç daha hızlanmaya başlıyor. Mesela ben bu aracı dokuz yüz haline göre, e, denediğim zaman belki daha hızlı tur atabilirim. Burada aynı zamanda başka değişiklikler de yapabiliyorsunuz. Ee, değişik jant seçerseniz mesela daha ince lastik jidarı, cidarı seçebiliyorsunuz. Bunun ne etkisi var tam olarak bilmiyorum. Bence daha kalın lastik daha iyi olabilir ama duruma göre sanırım onun da etkisi olduğu, e, şeyler olabiliyor. Yani buraları değiştirmek size kalmış. Burada, e, bazen daha iyi lastik türü olabiliyor ama biz G T aracı seçtiğimiz için zaten hep yarış lastiği seçili. Başka zamanda yani hani, e, bu oyundaki başka araçları modifiye ederken burada yarış lastiğine geçmediyseniz sport veya stok lastik de olabiliyor. Buradan onları seçebiliyorsunuz. Burada sağda gözüken lastik drag lastiği olduğu için bunu seçemiyoruz zaten. Drag lastikleri yarışmaya uygun değil. Ama gördüğünüz gibi ben burada eğer kalın lastikleri kullandıktan sonra gidip de motoru yükseltirsem P dokuz yüz altıya çıkıyor bakın. P dokuz yüz altı da bizim ayarlarımıza uyuşmuyor. Mesela çıktığım zaman bu araçla yarışamazsın diyor, değiştir diyor. Burada da yine Get Tunes'a bastığım zaman birçok dokuz yüz ayarını görebiliyoruz. Mesela bakın burada bir dokuz yüz ayarı var. Ben bu dokuz yüzü kullanarak yarışabilirim. Başkaları doku-, başka bir dokuz yüz daha var. Mesela bunu da kullanabilirim. Ama bunları kullandığım zaman ince ayar yapamıyorum. O adamın yaptığı ince ayarı kullanmak zorundayım. O yüzden kendi ince ayarımı yapacaksam Homogolate kısmından yapmalıyım. Bu şekilde, e, bakın, e, setup'ı aldığım için diyor ki sil diyor bana. Bu hatalarla karşılaşabilirsiniz. Araçları modifiye etmek genel olarak bu şekilde. Turnuvamızda birçok, e, G T aracı kullanımda. Tekrar filtremizi yapıyoruz. Forza G T'ye geliyoruz. Buradaki çoğu arabayı kullanabiliyoruz. Ben özellikle, e, hangisini beğenmiştim? Nissan Nismo'yu tavsiye ederim. Önceki yarışmamızda kullandığımız Aston Martin'e bir tık benzeyen bir sürüş yapısı var. Araçların, e, bakalım mesela buradan ilginç, videoyu kapatmadan önce Aston Martin'in ben arkadan itiş miydi, önden çekiş miydi? O da arkadan itişliymiş. Aslında çok da farklı bir araç değil. Motor öndeymiş. Bazı motorlar arkada mesela, bazı araçların motorları arkada veya ortada olabiliyor. Porsche'nin arkada mesela. Bu da ağırlık merkezinin yerini değiştirebiliyor. dört çeker araba var mı burada? Lamborghini dört çekermiş. Aa, ilginç.
O yüzden daha rahat sürülebilir o. Önden çekişli de bir tane Audi var. Bu sanırım yasaktı bu. Ee, yanlış hatırlamıyorsam D L C arabası banlanmıştı. Ama çoğu araç arkadan itişli. Bir tek o Lamborghini dört çeker. Orada da bir yasak gelebilir yani, videoyu çekerken de gördük ama bilmiyorum. Çok ciddi bir fark yoksa ben fazla yasaklara şey değilim. Bu arada burada bir Corvette var. Bunu da kendimiz bir modifiye edebiliriz. Evet, burada Mercedes varmış. Bu Mercedesler ne yazık ki çok iyi değil arkadaşlar. Yani bizim turnuvamıza e, çok uymuyor. Ama ben size yine ayar yapma açısından bir kez daha hızlıca göstereceğim. Buradan yine bulabildiğimiz en yükseğe seçip alabiliriz. Çok az kişi kullanmış bunu. sekiz yüz otuz dört dışında kullanmamışlar. Evet, burada bulunmadığı için sekiz yüz altmış sekiz vardı bir tane. Ben manuel yapacağım. Hemen manuelde giriyoruz. Motorumuzu en sağa seçiyoruz. beş yüz otuz altı kilowatt oldu motorumuz. Motor kilowattında bir sınırlama yapsaydık ona da uymamız gerekecekti. Ama bu turnuva için çok fazla bu araçlara hakim olmadığımız için motor hacmini falan tek tek denemek gerekiyordu. Çok ciddi zaman ve emek istiyor turnuvayı hazırlamakta. Maalesef onların hepsiyle deneme yapmak istemedim. Ama bu aracı söyleyebilirim ki yani bununla yarış falan kazanmak çok mümkün değil. Belki Ufuk kazanabilir tabii handikaplı olarak. sekiz yüz altmış dokuzla deneyebilir bu durumu. Yani araba bayağı vasata yaklaşıyor. sekiz yüz yetmiş üç olmuş. Bu şekilde. İnce ayarlarda yine gidip ya bu araba çok iyi dönmüyor, ben bunun dönüşünü biraz işte süspansiyonu yumuşatarak öndeki süspansiyonu daha rahat dönmesini sağlayabilirim gibi. Anti-roll bar değil bu arada. E, o farklı. Ya genel olarak yumuşatmanız gerekiyor ne bulursanız. Aerodinamiği de arttırırsanız daha rahat döner ön taraftaki. Ama ben arkayı arttırıp arkanın atmasını engellemeyi daha çok seviyorum. Arkadan itişli araçlarda ve en çok değiştirdiğim araç da e, ayar diyelim fren oluyor. Bu neymiş? Bu hangi ayar? Ha, diferansiyel. Yani bunun etkisini çok iyi bilmiyorum. Diferansiyelin etkisini bilenler bununla da oynayabilir. Formula birde de bu çok var. Burada bunu orada da çok e, şey yapmam ben. Çok değiştirmem.
Genelde bunlar iyi ayarda olur. Yani siz daha iyi ince ayar yapabilmeniz için çok hakim olmanız gerekiyor. Direksiyon setleriyle oynamanız ve direksiyon setini de çok iyi ayarlamış olmanız gerekiyor ki bu ayarları gerçek anlamda hissedin. Ayrıca bu kadar ayarı Forza koymuş ama Forza'nın bu kadar ayarı gerçekten hakkını vererek simüle ettiğini de ben düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yedi yüz tane araç için bu kadar detaylı e, ayar sunmak biraz gerçekçi gelmiyor bana. Yani bunlar on yirmi arabayla yapılan e, detaylı ayarlar ama sonuçta biraz etkisi olacaktır. Daha hızlı tur atar mıyım diye denemek isteyenler bunu yapabilir. Ama rahatlıkla da bununla da yarışabilirsiniz. Yarışta e, bir veya iki arabanız olsa farklı pistler için yeterli olacaktır. Bir taneyle de sürebilirsiniz ayrıca. Videoyu burada tamamlayabiliriz. yirmi beş dakikalık bayağı uzun bir video olmuş. Umarım e, işine yarar bizim yarış ekibinin. Dediğim gibi bu yarış ekibine girmeyen, yani rastgele izleyen arkadaşlar da gelebilir. Forza'yı satın alıp da gelebilir. Forza'ya sahipse de gelebilir. E, kadroyu genişletmek istiyoruz. Şu anda yer var. Düzenli her perşembe oynuyoruz. Sizi de bekleriz. Görüşmek üzere. Umarım bu arada Formula bir sezonu da birkaç yarış yapar. Yani şu son günlerdeki haberlere göre ben bu kanalı bayağı boşuna açmış gibi olacağım. Çünkü pek Formula bir yarışı olacak gibi durmuyor.